Briğ Safro. iki. Üs Muh ve ailesi şerefine sessizce için. Niçin savaşlar barışları rahminden düşürür? Her bir seri sırdır hepsinin çığlıkları birden. Duygular kan kırmızı defter gülü gibi sıkışır ve kurur. Bir ur ki canımızı yakar en derinden. Bir beladır, gelir ve gider. Acısı çıkmıyor ki mezar taşımızdan. Hayatı karalıyorum, sonrası karo. Bana deli demeyenin ne olduğunu anlayamam. Kavgalı günlere şahit olduk bir bir. Hepimizin gitmek istediği yer aynı, büyük boşluk. Kendimize bir bir anlamlar yükledik. Dir, iki kere iki ne nedir demeden nadir anlamlar çıkardık. Gık, büyük boşluk. Anlamsızlığımın içinden çıkıp ne olduğumu bilerek bilmeyişimin kuytularında minik ve sevimli patileriyle patinaj çekerken zaman, çemberimdeki rampalarda dalgalanarak sinsi sinsi sigara gibi giriyor beneklerimden akıp. Bölünerek tamamlanıyor kendine vücut, dallarını anımsatmak bu yolda gerek düş rahminden geçenin. beş yüz otuz elde bir olursa bir de düş rahminden geçenin. İnce dudaklı o güzel ilkin ağzındaki narin nefesle dolan balon gibi patlıyor zaman. Olgunluğumu reddediyor dün, batıyor kararsız anda bir gecelerin uğultusunun, ellerinde çark ediyor bun, durdurun dediğin andan bu yana, kendi denizinde boğulmak da ayrı bir mevzu tabii. Bu yüzyılda bir basamak daha çıktık henüz. Sidresini gece gündüz aralayan gri nokta gibi bütünleşirken kendi yönüne gidip gelmelerin çırpınışla camlara çarpa çarpa yolunu bulmaya yalvaran küçük bir umut işte uçup durur. İçimde kuyuya düşen büyük Yusufçuk uyur, çark edişler bilindik bir metronomdur bu renkte. Uyur yüzümüz. Doksanımız altmışa düşer dündün. Doksanız. Hız kontrol. Yetmiş. Olgunluğumu reddediyor gün. Yüz yirmi. İki yüz otuz. Uçurumdan uçtu. En. Bir de yere çakılmadan önce paraşütün düğmesine bastı. Sonrası mı? Bom!
Osman öldü, Zülfikar yerde. Uyur yüzümüz, doksanımız altmışa düşer. Gün gün noksanız iki elde. İki. Üsmuh ve ailesi şerefine sessizce için. Niçin pençeleriyle göğsümüzü kepçeler durur.